Arkadaşlar, Ecenin Renkli Hayatı kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Barbie'ler için pamuk şeker yapımı videosunu çekeceğiz. Evet arkadaşlar, bunun için bize gereken malzemeler: bir tane kulak çöpü, bir tane pamuk, bir tane poşet, bir tane de makas. Şimdi ilk önce bunun yapması için şuradan pamuğu çıkartıyoruz. Çıkartmayabiliriz, kesebiliriz. Neredeyse uzun olmayacak zaten. Barbie'nin boyuna göre olacak. O yüzden bu kadarcık falan kesiyorum. Evet. Şimdi bu tarafına ise pamuktan alıp böyle böyle yapıyoruz. Böyle biraz daha artıralım. Böyle yapıyoruz pamuk. Arkadaşlar çoğu kişi bunu yapmak için pamuk kullanmıyor. Ama ben pamuk kullanıyorum. Böyle. Siz de pamuk kullanabilirsiniz. Ve poşete geçiriyoruz. Çok oldu galiba. Evet. Ve poşete geçiriyoruz. Aynı şekilde böyle pamuk şekere benzesin diye o şekilde yapıyoruz. Evet, alındırana kadar yapacağız. Şekil vermeye çalışacağız arkadaşlar. O yüzden böyle böyle yapmaya devam edeceğiz. Alındırana kadar yapacağız. Arkadaşlar ben bir tane yapmıştım. Fotoğrafını paylaşmıştım. Çok beğenmiştiniz ve yapmamı istemiştiniz. O yüzden bir tane de daha yapıyorum sizlere göstermek için. Arkadaşlar pamuğunu çok koyarsanız üstünden alabilirsiniz. Pişirebilirsiniz bunları böyle. Biraz pamuk şeker haline getirmelisiniz. O yüzden devam edeceğiz. Evet, sanırım oldu. Şimdi size bunu bu şekilde kesiyorum. Biraz küçük oldu. Biraz daha pamuğunu artıracağım. O yüzden boyutuna göre biraz alındırması sizin için birazcık zor olabilir. Ama kolay. Hakikaten kolay. Herkeste bulunan bir eşyalar yaptığım. Şimdi ise bu poketi kesiyoruz.
Evet. Kestik mi tamamdır. Şimdi keseceğimiz kısmı şu tarafını kesiyoruz. Kestiğimiz. Aynen kesiyoruz. Ve hazır gibi gözüküyor ve hazır. Yine kesiyoruz. Boyutu olana kadar doğru. Şimdi ise bu kestiğimiz kısmı böyle iple bağlayacağız. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben videoyu durdurup iple bağladım. Ve bunun için kankamdan yardım aldım. Siz de annenizden, babanızdan, kardeşinizden, abinizden veya kimden isterseniz yardım alıp yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, pamuk şeker yapımımız bu kadar. Videomu beğendiyseniz beğendim butonunu, bunun gibi başka videolar görmek istiyorsanız abone olmayı ve lütfen yorum yapmayı unutmayınız. Hoşça kalın.